Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte domates turşusu yapacağız. Domateslerimi yıkadım. Bu şekilde büyük kavanozuma koydum. Onun için 2 litre suyun içerisine 2 litre suyumun içerisine 4 kaşık kaya tuzunu koyuyorum. 2 kaşık çorba kaşığı şekerimi koyuyorum. 2 çay kaşığı limon tuzumu koyuyorum. Aygazın üstüne koyup kaynatıyorum. Turşu suyum hazır domatesler için. Şimdi 2 su bardağı sirkemi koyuyorum. Benim bardağım büyük olduğu için bu şekilde koyuyorum. Daha sonra biraz karıştırdıktan sonra, hafif soğuduktan sonra hemen domatesimin suyunu dökeceğim. 3-4 diş sarımsağımı da atıyorum aralarına. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar sarımsak atabilirsiniz. Sarımsaklarımı da attım. Şimdi ılık bir şekilde döküyorum, çok soğutmadan. Ilıkken de hemen kapağını kapatıyorum. Ben büyük kavanozu yapıyorum. Domates çünkü küçük kavanozda çok fazla olmadığı için, küçük kavanozlara sığmadığı için ben büyük kavanozda yapıyorum. Domates turşumuz hazır. Kapağını sıkı bir şekilde kapattık. Karanlık ve serin bir odada bekleteceğim. Daha fazla kış hazırlıkları için kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Sevgiler.